İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in açıklamalarını dinledik. Şimdi krizin genel anlamda yönetimiyle ilgili olarak bir hekim gözüyle ve aynı zamanda bir siyasetçi hekim gözüyle bir yorum ve analiz almak istiyoruz. İYİ Parti İzmir Milletvekili ve kendisi aynı zamanda tıp doktoru olan ve bir dönemde Sağlık Bakanlığı Müsteşarlığı yapmış olan İYİ Parti'nin Milli Güvenlik Politikaları Başkanı Sayın Aytun Çıray karşımızda internet bağlantısıyla. Aytun Bey, iyi akşamlar efendim, merhabalar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi e, girizgahta sizin e, daha önce Sağlık Bakanlığı Müsteşarlığı ve bir hastanede başhekimlik yaptığınızı da özellikle vurguladım. Dolayısıyla sağlık konusundaki bu tür acil durumların nasıl yönetileceğine ilişkin bir görüş beyan etme pozisyonunda olduğunuzu vurgulamak anlamında. Şimdi En, en başından itibaren bu krizin Sağlık Bakanlığı tarafından yönetimini, yapılan açıklamaları ve şu anda geldiğimiz durumu bir genel anlamda değerlendirmenizi rica edelim efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, şimdi bu hastalık Aralık ayının ortasında çıktı. İlk defa Çin'de tanı konuldu ve gittikçe yayılmaya başladı. Ee, o kadar hızlı yayıldı ki arkasından İran ve Avrupa'da görülmeye başlandı. Ve bu hıza baktığımızda, sürece baktığımızda bir e, alelacele davran, acele davranılması gerektiğini gördük. otuz bir Ocak'a kadar bekledik fakat yapılan basın açıklamalarının dışında ciddi bir faaliyet görmeyince otuz bir Ocak'ta sizin biraz önce bahsettiğiniz e, sıfatlarım nedeniyle bir açıklama yaptım ve dedim ki koronavirüs kapımıza geldi, tedbirler alınıyor ama çok yetersiz ve bir an önce bu tedbirleri hızla alın diye söyledik. Şimdi bir yandan e, Türkiye'de bu krizi yönetenler bu krizin küresel olduğunu söylüyorlar ve diğer yandansa tedbirleri parça parça zamana yayarak ve gecikerek alıyorlar. Nitekim e, daha da gecikince ve dünyada bu pandemi halini alınca içeriden bir uyarı da gelmeyince Sağlık Bakanlığı'ndan bir televizyona çıkarak ben dedim ki bu bir pandemi ise Türkiye'de hasta olmaması imkansız. Çünkü biyoistatistik ilmi bize bunu öğretti. Nitekim aynı gece benim bu açıklamayı yaptığım gece Sayın Sağlık Bakanı çıkarak ilk vakayı söyledi. Fakat tekrar gidişatı izlediğimizde küresel bir salgın olan, bir pandemi olan bu hastalıkla ilgili tedbirlerin hala yetersiz, hatta gayri ciddi olduğunu görmeye başladık. Böyle zamanlarda proaktif olmak gerekir. Tedbirleri bir bütünsellik içerisinde, bir an içerisinde almak gerekir. Yani bugün, bugüne kadar alınan ve peyderpey açıklanan bu tedbirler Bence e, en geç Şubat ayının ortalarında hızla alınmış olmalıydı. Çünkü Türkiye'nin bir şansı vardı. Türkiye'ye henüz diğer ülkelerde olduğu kadar e, bu hastalık gelmemişti, yayılmamıştı ve çok hızlı tedbirlerle en başta işi sıkı tutsaydık belki de şu andaki durumu yaşamayacaktık.
Yani ölüm vakaları e, yaşanmadan önce başlatılmalıydı diyorsunuz.
Çok önce.
Mesela okulların kapatılması, mesela maçların yasaklanması, mesela camilere toplu halde gidilmesi.
Şubat sonunda en geç bunlar başlatılmalıydı. En geç, hatta Şubat ortasında. Bakın, koruyucu hekimlik diye bir e, koruyucu sağlık hekimliği diye bizde bir uzmanlık alanı var. Yani bunun amacı şu: İnsanlar hastalanmadan önce tedbir alacaksınız. Tedavi edici sağlık hizmeti mecbur kalınırsa yapılacak bir iştir. Şimdi siz tedbir almıyorsunuz. Bu arada bütün bu işler olup biterken yurttaşlarımızı, vatandaşlarımızı, dindar insanlarımızı Umre'ye gönderiyorsunuz, izin veriyorsunuz, uyarmıyorsunuz, karar almıyorsunuz. Bu yetmemiş gibi e, yine bu vatandaşlarımızı Türkiye'ye kabul ederken karantina şartlarını uygulamıyorsunuz. Ne zaman ki açıktan beyanlar vermeye başladık, ondan sonra geri kalan, son kalan beş altı bin vatandaşımızı e, alelacele öğrenci yurtlarını boşaltarak yerleştirdiler. Öğrenci yurtlarının gece yarısı boşaltılması da yine Sağlık Bakanlığı'nın, bu hükümetin tedbirlerinde hazırlıklı olmadığının göstergesidir. Yani karantina merkezi hazırlamamışlar. Halbuki Sayın Meral Akşener de grup toplantısında biz de daha önce defalarca bu konuda uyardık, hazırlıklı olun diye. E, karantina merkezlerini hazırlayın, ordunun sahra hastanelerini açın, hazır bulunsun. Kullanılır ya da kullanılmaz. Ama bu tedbirleri almak gerekirdi. Bu yetmiyormuş gibi tabii en baştan bu süreç işlerken e, teşhis, e, bakın Endonezya'da bu işi başarılı yapan şey tarama testlerini çok hızlı kullanmalarıydı. Hızla tanı koydular ve derhal izole ederek o hastaları karantinaya alarak, tedavi ederek çok erken dönemde müdahale ettiler. Fakat düşünebiliyor musunuz? Bu kadar iş oldu bitti. Daha on altı ilde biz test yapmaya iki gündür başladık. Ve bugüne kadar Sayın Bakan'ın söylemiyle on beş bin vakaya test edilmiş. Yani bir yandan on beş bin vakaya test yap- yapıyorsunuz. Diğer yandan Amerika'ya beş yüz bin tane test satıyorsunuz. Bu nasıl bir iş? Anlaşılır gibi değil.
Aytun Bey, bu, bu noktada şunu sormak istiyorum.
Türk
Şimdi ben de e, sözü oraya getirecektim. Bu test kitleri denilen e, malzemenin demek ki Türkiye'de bir üretimi söz konusu. Peki bu kadar ihtiyacımız olan bir yerde, e, bir zamanda, hani derler ya önce can sonra canan diye, bütün ülkeler kendi imkanlarını e, limitlerine kadar kullanmaya çalışır, hatta ithalat yapmaya çalışırken biz niye ihracatta e, bulunuyoruz? Bunu nasıl izah edebiliyoruz?
Yani bilmiyorum tabii, yeteri kadar şeffaflık yok. Acaba üretip de mi ihraç ettik, yoksa bir başka ülkeden ithal ederek aracı olarak kar edip mi ithal, ihraç ettik? Doğrusu bunu da bilmiyorum ama beş yüz bin test Türkiye'den geçti.
Bir nevi. Yani bizim ihtiyacımız var şu anda.
Yani bir başka deyişle beş yüz bin vatandaşımız daha test edilebilir de elimizdeki o malzeme.
Tabii ki edilmeli zaten hızla. Şüphelenilen vakalar, şüphelenilen vakalar edilmeli ki yayılmadan tanı konarak e, önü alınmalı. Bir başka mesele, yine bu süreçte yürürken, yani bakınız esas sorun ne biliyor musunuz? Esas sorun siyasi ideolojik takıntıları. E, kendi başlarına hep ayaklarına köstek oluyor. Nasıl Suriye belasını bu siyasi ideolojik takıntılar başımıza açmışsa, burada da kararların gecikmesinde bu ideolojik takıntıların, geçmişe yönelik takıntıların etkisi var. Bunlardan bir tanesi de işte bugün, dün çıktı şey Diyanet İşleri Başkanı. Bugün cuma namazının toplu kılınmaması konusunda, camilerin kapalı ol, olacağı konusunda bir açıklama yaptı. E kardeşim sen geçen cuma neredeydin? Binlerce insanı bir topladınız, kendiniz de gittiniz orada şov yaptınız ve dediniz ki o topladığınız insanlara bir araya gelmeyin diye sizi topladık dediniz. Bu ancak bu trajikomik bir hadise, karikatürlerde olması gereken bir hadise. Böyle devlet yönetimi olmaz. Yani buradan da geçmiş, ya biz bunları söylerken de bu arada ya umre meselesinde derhal toplanın, karar alın, bir şeyler yapın derken sosyal medyadan da bizim dini inançlarımızı sorgulamaya kalktılar. Böyle bir densizlik de yapıldı. Anlatabiliyor muyum? Halbuki işte zaman kimi haklı çıkardı? Bizi haklı çıkardı. E, maçları erteleyin diye bir haftadır söylüyoruz. Açıklama yaptım. Sayın Uğur e, Demokrasi Arenası programında çıktı, bu açıklamayı okudu. Er, bunu devam ettirdik arka arkaya. Tam bir hafta beklediler ve o hafta sonu e, tuttular, insanları temiz havadaki sahadan aldılar. Yani orada bulunmaları dahi sakıncalıyken kanallar şifreli olduğu için insanlar sıkış tepiş kahvehanelere gitti. Toplu maç seyredilecek alanlara gitti, yerlere gitti. Şimdi bu zulmü bir hafta daha yaptıktan sonra dün dediler ki biz maçları, şey, ligleri erteledik. Neden bir hafta beklettiniz? O arada kaç kişiye bulaştı? Bunun vicdani sorumluluğunu nasıl kaldıracaksınız? Neden bu kadar ağır davranıyorsunuz? Bunlar anlaşılır işler değil. Gecenin bir saatinde Sayın Bakan tweet atıyor, açıklamalar yapıyor. İnsanlarımız halbuki ayaktayken söylemek, şeffaf davranmak. Bakın bu mücadelenin en önemli unsurlarından bir tanesi güvenilirliktir. Siz vaka sayısı açıklıyorsanız ve bu bir şekilde başka kanallarla bu vaka sayılarının doğru olmadığı ortaya çıkmaya başlarsa işimiz zor. Siz Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapmış bir kişinin bu ülkede koronavirüs tanısı aldığını nasıl saklarsınız? Buna ne gerek var? Yani bunlar duyuldu. Duyulunca ne oldu şimdi? Bundan sonraki rakamların ne olacak konusunda vatandaşın kafasında soru işareti olur.
Evet, rahmetli e, Aytaç Yalman Paşa'nın ölümü bir kamu hastanesinde gerçekleşti değil mi? Eski GATA e, ismini verdiğimiz Abdülhamit Han Hastanesi'nde.
Evet, tabii. Tabii.
Dolayısıyla bunun koronavirüs olup olmadığını devlet, yani yetkililer biliyor ama K R T ekranlarından e, Saygı Öztürk'ün haberinle öğrendi Türkiye bunu.
Evet, Saygı Bey'in haberiyle öğrendi.
E, yani çok ciddi bir gazeteci yıllardır. E, gaz- sadece işi gazetecilik olanlardan birisi e, sizler gibi. Dolayısıyla çıktı açıkladı bunu. Ama bu işi e, böyle yönetilemez. Ondan sonra bilim kurulu üyelerinin, Türkiye'de bilim kurulu üyeleri bu işlere müdahale edeceklerine her akşam televizyonlarda akil adamları oynuyorlar. Kardeşim sen işine baksana. Burada yöntem olarak şüphesiz bilim adamlarının açıklamaları güvenilirliği açısından ve halk siyasetçiye göre onlara daha çok güveneceği için tıp doktoru olduklarına çok dikkatli olmalılar. Bence bilim kurulunun tek bir sözcüsü olmalı. Bu tek sözcü her gün belli saatte çıkıp kısa öz bir kamuoyu bilgilendirmesi yapmalı ve çekilmeli. Ne bu televizyonlardaki hal? Kimisi gargara yapın diyor, kimisi tuzlu su, e, kimisi soğan yiyin, kimisi sarımsak yiyin. Doğrusu meslektaşlarım adına üzülüyorum. E, bu tür durumlara düşmemeleri gerekiyor.
Peki Aytun Bey, e, yine e, tekrar hatırlatacağım.
Öğreniyoruz.
Belki hani başını kaçırmış olanlar olabilir sizinle mülakatımızın.
Tabii.
Siz Sağlık Bakanlığı Müsteşarlığı ve başhekimlik yapmış.
Evet.
Yani sağlık kurumlarında önemli pozisyonlarda bulunmuş ve devletin en üst sağlık organında, otoritesinde görev yapmış birisiniz. Doğrusu açıklamayı yapıp çekilmek midir, yoksa kamuoyundan, daha doğrusu kamuoyu adına sorular soran basından soruları da alıp cevaplamak mıdır? Ben bir gazeteci olarak mesela onu talep ederim.
Tabii tabii. Yani bilgilendirme. Hayır, doğru söylüyorsunuz. Orada bir sorun yok. Kastettiğim şey şu. Bilim insanları teknik konular dışında konulara girmemeli, güvenilirliklerini etkilememesi için. Yani onların bir nevi hükümetin propagandisti gibi algılanmaları halinde onlar da güvenilirliğini kaybederler. Benim anlatmak istediğim o. Yani Türkiye zaman zaman bizim de görevde olduğumuz yıllarda bu kadar, bu boyutta hiçbir zaman için olmadı ama salgınlar yaşadı, mücadele edildi. Bunlar nasıl yapıldığını da gayet iyi biliyoruz. Uygulamadan da biliyoruz. Dolayısıyla şu anda yürütülen sistem yanlış. Ee, ve bakınız dün Sayın Sağlık Bakanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bilgi verirken Kara Kuvvetli Komutan'ın konusunu söylemedi, es geçti. Oradaki milletvekillerinin konuyu gündeme tekrar getirmeleri üzerine konuşuldu. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Bunları yaparken biz, bu eleştirileri yaparken, söylerken bir muhalefet anlayışı içinde değil, demin sizin ifade ettiğiniz sıfatlarımın gereğini, tıp mesleği mensubu olurken yeminimin gereğini yerine getirmeye çalışıyorum. Bunları söylemezsek, bu eleştirileri yapmazsak o zaman yeminimize ihanet etmiş oluruz.
Peki.
İnsanımıza, hastalarımıza ihanet etmiş oluruz.
Peki Sayın Çıray, şimdi e, az önce süreci özetlerken birkaç önemli e, dönüm noktasını hatırlattınız. Bir, okulların kapatılması zamanında yapılmalıydı. Yani pro, proaktif olunmalıydı dediniz.
Evet.
Üniversite tatilinin öne çekilmesi, maçların tatil edilmesi, cuma namazlarının yasaklanması ve bugün alındığı, bugün karar alındığı üzere belki camilerin e, belli e, günlerde kapatılması. Bunlar Gecikmeli olarak yapıldı diyorsunuz. Şimdi ama yapıldı sonuç olarak bundan sonra nelerin yapılmasını e, talep ediyorsunuz ya da neler yararlı olur efendim?
Bakın orada bile tereddüt. Evet. Bundan sonra yapılacak tek şey, bu arada aracılığınızla bir düzeltme yapmak istiyorum. Kamuoyunda, kamuoyunda e, sokağa çıkma yasağı telaffuz ediliyor. Sokağa çıkma yasağı tıbbi bir terim olarak kullanılmaz. Ve Türkiye'de sokağa çıkma yasakları iyi şeyler çağrıştırmaz. Onun yerine kullanılması gereken şey Türkiye'de Türkiye'nin tamamının tıbbi karantinaya alınmasıdır.
Bu ne anlama gelir?
Bunun bu bu tıbbi karantina demek e, bazen yörelere göre sıkı ya da daha gevşek olabilecek salgının durumuna göre ve Türkiye'nin tamamını kapsayacak belli yasakları içeren e, bir sokağa çıkma yasağı kadar katı olmayan tıbbi izolasyonu sağlayan, yani hastalığın sadece bu hastaları izole etmek değildir.
Biraz açar mısınız tıbbi karantinayı?
Hastalığı taşıyabilecek olanları da izole etmeye yarayan bir yöntemdir. Dolayısıyla Türkiye'nin şu aşamada hızla bir e, Türkiye çapında bir tıbbi karantinaya ihtiyacı var. Yani e, vatandaşlarımızın sokağa çıkmalarını, evde oturmalarını hepsini söylüyoruz. Ancak buna yüzde onu dahi uymasa, yüzde doksanı uysa vatandaşların yine de o yüzde on büyük bir rakam. Dolayısıyla bu işi bir prensibe bağlayıp bir Türkiye'yi karantinaya almak lazım. Bakınız bugün aldığım habere göre Suudi Arabistan, Türk Suudi Arabistan Hava Yolları iç seferleri de iptal etmiş. Ee, diğer yerlerde büyük tedbirler alınıyor.
Biz K D V'yi indirdik efendim, daha kolay seyahat edilebilsin diye.
Hem o hem de şey, bir de yani espri konusu oldu. Ee, inşaat ev ne inşaat satın alımlarındaki kredilerde indirim yaptık. Bakın,
Konaklama vergisini de kaldırdık, daha kolay otellere gidebilelim diye.
evet, şimdi yapılması gereken tek şey bu şey. E, madem konuştuk onu vurgulayayım. Bunlar daha çok anladığım kadarıyla iş insanlarının hükümetten talep ettiği isteklerin karşılanması anlamında. Burada hızla yapılması gereken şey aynı Batılıların yaptığı gibi, Amerika'nın yaptığı gibi vatandaşın eline, işsiz vatandaşın, yani hiçbir tasarrufu olmayan vatandaşın eline direkt nakit para yardım yapmak lazım. Bunun dışındaki hiçbir şey onlara fayda etmez.
Bu kaynak var mı sizce efendim?
İşte eğer bizim daha önce sorduğumuz, onların cevap vermediği Merkez Bankası'ndaki yedek akçeleri yememişlerse bu kaynak olması lazım. Bir. İkincisi, kırk elli milyar dolar Suriyelilere harcadık diye hava atanlar şimdi acaba ne düşünüyorlar diye merak ediyorum. Bu kırk elli milyar dolar biz hiç Suriyeliler işine bulaşmasaydık, bir yedek akçe olarak dursaydı şu anda vatandaşlarımızı ihya ederdi. yüz milyar lira para ayrıldı biliyorsunuz bu iş için. Ne kadara kullanılacak bilmiyorum. yüz milyar liranın bugünkü karşılığı on yedi milyar dolar civarında.
Yani bu Türkiye'de işte çok az etki edebilecek bir tedbir miktarı diye düşünüyorum.
Sayın Aytun Çıray, şimdi e, kamuoyu bir yandan da şunu merak ediyor. Siz siyasetçilerin, muhalefetteki siyasetçilerin zaman zaman yaptıkları açıklamalardan ben bir vatandaş olarak şunu algılıyorum. Sizler yol gösterici ya da akıl verici ya da eleştirici bir takım beyanatta bulunuyorsunuz zaman zaman.
Evet.
Ee, bir takım önerilerde de bulunuyorsunuz. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir bu konuda bir araştırma yapılması ya da e,
Evet, doğru. Araştırma belgesi de verdik, reddedildi.
reddedildi. Peki hiçbir şekilde işbirliğini kabul etmiyor mu e, iktidardaki yöneticiler?
Bakınız, tutanaklarda var bu.
Yani mesela demiyorlar mı, merak ediyorum ya Aytun Bey siz e, Sağlık Bakanlığı Müsteşarlığı yaptınız. Gelin sizin tecrübenizden yararlanalım. Bu kadar tecrübeli bir hekimsiniz. Gelin bir el atın da birlikte yapalım. Eleştirmeyin de gelin oturun şu masaya demiyorlar mı?
Hiçbir şekilde ve hiçbir olayda böyle bir şeyle bugüne kadar karşılaşmadık. Eğer eleştirilerimizi dinlemiş olsalardı ve konuşabilmiş olsaydık, bugün Suriye'de dün yine iki şehit verdik. Bundan bir süre önce elli dokuz şehit verdik. Diğer harekatlarda yetmiş beşin üzerinde şehit verdik. Bütün bunlar yaşanmayacaktı. Bu konuda da aynı şekilde görüşümüze başvurmuyor. Başvurulmadığı gibi işin şey tarafı şu. Ne yazık ki konvansiyonel medyanın yüzde doksan dördünü ele geçirdikleri için bütün bu önerilerimiz, basın açıklamalarımız sizin gibi birkaç mecra dışında hiçbir yerde yer bulmuyor. Bakınız, hadi her şeye yer vermediniz. Ya Türk milletinin sağlığını düşünmeyecek kadar hangi yandasınız? Yandaşsınız da Türk milletinin sağlığını düşünmeyecek kadar, onların hayatıyla ilgili katkıları kabul etmeyecek kadar hangi yandasınız? Değerli yandaş e, medya mensupları. Böyle bir şey olabilir mi? Bakınız, bütün açık oturumları seyredin. Kimler? Hele bir tane rektör var. Her yerde adam. Savaşı da o biliyor, barışı da o biliyor, sağlığı da o biliyor. Böyle bir rezalet olabilir mi? Halbuki oraya medeni bir şekilde her siyasi partinin bu işle ilgili uzmanları çıkarılsa ve Türk milleti önünde medenice tartışsalar ve özellikle bu konuyu partiler üstü bir anlayışla değerlendirseler ne zararı var? İktidara faydası olacak. Bence hata üstüne hata yapmaya devam ediyorlar ve emin olun tutanaklara bakın. Bir grup başkan vekili dedi ki bir gün Cumhur İttifakı'ndan bir grup başkan vekili, siz en hayırlı işi getirseniz bile oy vermeyeceğiz. İşte bu demokrasi anlayışları bu.
Peki Sayın Aytun Çıray, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yıllar. Sağ olun.
Sağ olun.